İç Oğuzların Salur Kazan adında bir beyi varmış. Kazan Bey, zenginliği ve cömertliği ile meşhur biriymiş. Yılda bir kere dış Oğuzları, iç Oğuzları bir araya getirir, evini yağmalatırmış. Beylerbeyi Salur Kazan, bir gün iç Oğuzları çağırmış. Evdeki hiçbir şeye dokunmadan hanımının elinden tutup dışarı çıkmış. Yüksekçe bir yerde yağma var, talan var deyip evini göstermiş. İç Oğuzlar oğul vermiş arı gibi koşuşmuşlar. Kazan Bey'in evine dalmışlar. Ne kapmış ise kapanın elinde kalmış. Kazan Bey de hanımı ile bunların sevincini seyredip sevinmiş. Ay batmış, gün dolanmış. Bir zaman sonra Beylerbeyi Salur Kazan bir ziyafet vermiş. İç Oğuzları, dış Oğuzları hep çağırmış. İç Oğuzlar Kazan Bey'in davetine çıka gelmişler. Ama dış Oğuzlardan gelen olmamış. Daveti kabul edilmeyince Kazan Bey çok üzülmüş. Yanındaki beylere dönüp, "Bire beyler, biz dış Oğuzlara ne ettik de bizim davetimizi geri çevirdiler," diye dertlenmiş. Kılbaş adında bir bey varmış. Kılbaş, "Ağam Kazan kalkıp dış Oğuzlara gideyim. Dayın Aruz kocanın ağzını bir yoklayayım. Derdi neymiş, öğrenip geleyim," demiş. Salur Kazan da Kılbaş'ı göndermiş. Dış Oğuzların Aruz Koca adında bir beyi varmış. Aruz Koca, Kazan Bey'in özbeöz dayısıymış. Kılbaş, birkaç adamla Aruz Koca'nın otağına gelmiş. Aruz Koca, oğlanları ile altın gölgeliğinin altında oturmuş, yiyip içiyor, konuşuyormuş. Kılbaş yaklaşıp selam vermiş. Ama Aruz Koca, ne istifini bozmuş ne de Kılbaş'ın selamını almış. Yiyip içmeye devam etmiş. Kılbaş, yüzüne bakılmayışına aldırmadan, Aruz Koca. Kazan Bey dara düştü. Üzerine düşman geldi. Aruz dayım gelsin. İmdadıma yetişsin, diye sana acele haber eyledi, demiş. Aruz Koca, başını kaldırıp, bire Kılbaş. Salur Kazan, iç Oğuzlar ile dış Oğuzları ziyafete beraber çağırırdı. Evini beraber yağmalatırdı. Suçumuz neydi ki iç Oğuzları ziyafete, yağmaya çağırdı da bizi çağırmadı? Bizi, üzerine düşman gelince mi hatırladı? Var git yoluna. Kazanın belası eksik olmasın.
Dayısı Aruz'un adını anarak bekleye dursun. Biz Kazan'a düşman olduk. Böyle bilsin, demiş. Aruz Koca, son sözünü söyleyince Kılbaş, ağzındaki baklayı çıkarmış, Aruz, Aruz. Kazan Bey'in üzerine düşman filan gelmedi. Salur Kazan, altın başlı otağını Aladağ'da kurdurmuştu. üç yüz altmış altı Alperen yanına toplanmıştı. Bir tek sen yoktun. Yiyip içerken beyler seni andılar. Kulağını çınlattılar. Ben de Kazan Bey'in davetini niye geri çevirdiğini öğrenmeye gelmiştim. Anladım, bildim ki Kazan'a düşmanmışsın, deyip atını çevirmiş. Sürüp gitmiş. Aruz Koca, bunu duyunca çok üzülmüş. Salur Kazan'a düşmanlık beslediği için pişman olmuş. Ama ok yaydan çıkmış bir kere. Aruz Koca, bir gün sonra yeşil düze, taze çimene büyük otağ kurdurmuş. Attan aygır, deveden buğra, koyundan koç kestirmiş. Dış Oğuz beylerine ziyafet vermiş. Hemen Alp Rüstem, dönebilmez dölek evren çıka gelmiş. Öteki beyler de tek tek toplanmışlar. Yiyip içerken Aruz Koca iki dizinin üstüne çökmüş, beyler, ben sizi niye çağırdım, biliyor musunuz? Kazan, bana kılbaşı göndermiş, otağımı düşman bastı. Evim günüm yağmalandı. Darda kaldım. Aruz dayım gelsin diyesiymiş. Ben de biz Kazan'a düşman olduk. Şimdiye kadar iç Oğuzlar, dış Oğuzlar bir olur, evini yağmalardık. Beylerle gelir, Kazan'ı selamlar giderdik. Bizim suçumuz neydi de bizi çağırmadı, dedim, demiş. Emen, Aruz Koca'ya, iyi demişsin, deyip destek vermiş. Aruz Koca, öteki beylere de ne düşündüklerini sormuş. Onlar da, madem sen iç Oğuzlara düşman oldun, biz de düşman oluruz, demişler. Aruz Koca, Kur'an'a el bastırıp herkesten söz almış. Dış Oğuz beyleri ne olursa olsun Aruz Koca ile beraber adım atacaklarına ant içmişler, dostuna dostuz, düşmanına düşmanız, demişler. Aruz Koca, dış Oğuz beylerine çeşitli hediyeler, ipek kaftanlar verdikten sonra, beyler, Beyrek bizden kız almıştır. Bizim eniştemizdir. Ama Kazan'ın da en güvendiği adamıdır. Gel de bizi Kazan ile barıştır, diyelim. Beyrek'i buraya getirtelim. Sonra bize itaat etmesini isteyelim. Ederse Kazan'ı can evinden vurmuş oluruz.
Bize itaat etmezse ben sakalını tutayım. Siz de hançerleyin. Beraberce öldürelim. Aradan Beyrek'i kaldıralım, demiş. Aruz Koca, Beyrek'e adam göndermiş, Beyrek, kerem eylesin. Buraya kadar gelsin. Görüşüp konuşalım. Bir karara varalım. Kendisi Kazan'ın en güvendiği kimsedir. Gelsin, bizi Kazan Bey ile barıştırsın, diye haber salmış. Beyrek, Aruz Koca'nın selamı gelince temiz elbise giyinmiş. Saçını sakalını taramış. Güzel kokular sürünmüş. Üzerine bir çakı bile almadan at binmiş. kırk yedi ile Aruz Koca'nın evine varmış. Selam verip içeri girmiş. Meğer dış Oğuz beyleri hep oradaymış. Sıra sıra oturmuşlar, yiyip içip konuşuyorlarmış. Beyrek gelince baş köşeden yer göstermişler. Beyrek oturmuş. Yiyip içmeye başlamış. Biraz sonra Aruz Koca, iki dizinin üstüne doğrulmuş. Beyrek'e dönerek, seni niye çağırdık, biliyor musun, demiş. Beyrek, niye olacak? Kerem eyleyip gelsin, bizi Kazan Bey ile barıştırsın, demişsin ya, diye cevap vermiş. Aruz Koca, o işin aldatmacası. Şu gördüğün beyler Kazan'a hep asi olduk. Sen de Kur'an'a el basıp yemin edeceksin. Kazan'a asi olacaksın, deyip elindeki Kur'an-ı Kerim'i Beyrek'e doğru uzatmış. Beyrek, elindeki kaşığı atıp ayağa kalkmış. Kur'an-ı Kerim'i almış. Öpüp başına koymuş. El basmış, ben Kazan'ın nimetini çok yedim. Bilmez isem gözüme dizime dursun. Kara koç cins atına çok bindim. Bilmez isem tabutum olsun. Güzel kaftanlarını çok giydim. Bilmez isem kefenim olsun. Alaca büyük otağına çok girdim. Bilmez isem bana zindan olsun. Yemin eder, ant içerim ki ben Salur Kazan'a isyan edip düşman olmam, deyip yürümüş. Aruz Koca, kalkıverip Beyrek'i sakalından tutmuş, saçma sapan konuşma. Kanına susama. Gel, ant iç, diye öfkeyle bağırmış. Beyrek, Aruz, bana bunu yapacağını bilseydim böyle bomboş gelir miydim? Sağlam yapılı zırhımı giyerdim. Kara çelik kılıcımı kuşanırdım. Kargı dalı, altmış tutam mızrağımı alırdım. Kara koç cins atıma binerdim.
Ela gözlü ile gelirdim. Aldatarak adam tutmak karı işidir. Karından mı öğrendin sen bu işi, demiş. Aruz koca, Beyrek'in geri adım atmayacağını anlayınca sakalından asılmış. Dış Oğuz beylerinin gözüne bakmış. Ama beyler Beyrek'e kıyamamışlar. Hiç kimse hançerine el dahi atmamış. Beyler, yanaşmayınca Aruz'un hiddeti tutmuş. Kılıcını çekiverip sallamış. Beyrek'in sağ bacağını uyluğundan doğrayıp atmış. Beyrek'in kara kanı fışkırmış. Dış Oğuzların yurdunu boydan boya boyamış. Ondan sonra atlı atına atlamış. Herkes bir tarafa kaçışmış. Yiğitleri, Beyrek'i atına bindirmişler. Dört nala otağına getirmişler. Yatağına yatırıp kaftanını üzerine örtmüşler. Beyrek, yiğitlerine söylemiş. Görelim, hanım ne söylemiş, yiğitlerim, Aruzoğlu Basat gelmeden, ilimi günümü yağmalamadan, develerimi bağırtmadan, cins atlarımı kişnetmeden, akça koyunlarımı meletmeden, akça yüzlü kızımı gelinimi ağlatmadan, akça yüzlü güzelimi Basat gelip almadan, Salur Kazan bana yetişsin. Ahiret hakkını bana helal etsin. Kanımı aruza koymasın. Beyrek, padişahlar padişahına kavuştu. Deyin Beyrek, böyle deyince son nefesini vermiş. Anasına babasına haber eylemişler. Oğlu kızı gelini yavuklusu hep toplanmış. Beyrek'in başucunda feryat figan koparmışlar. Ak elbiselerini çıkarıp karalar giymişler. Ağlaya ağlaya gözden olmuşlar. Beyrek'in kırk yedi kalkmış. Ak çıkarıp kara giyinmiş. Sahibinin öldüğünü belli etmek için akboz atının kuyruğunu kesmişler. Aladağ'ı, Arku belini geceleyin aşmışlar. Akıntılı sulardan geceleyin geçmişler. Kazan Bey'in divanına geceleyin varmışlar, namert Aruz dayın, Beyrek, kerem eylesin, gelsin. Bizi Kazan ile barıştırsın, diye adam göndermiş. Beyrek, giyinip süslendi. Güzel kokular süründü. Hep beraber Aruz'un otağına vardık. Yiyip içerken Aruz Kur'an getirdi, biz Kazan'a hep asi olduk. Sen de Kur'an'a el basıp ant iç. Kazan'a isi ol, dedi. Beyrek, kalkarak Kur'an'ı öpüp başına koydu.
El basıp, ben Kazan'a asi olmam, diye ant içti, yemin etti. Aruz bunu duyunca Beyrek'i sakalından tutup kılıç çaldı, bacağını uyluğundan ayırdı. Kara kanını yeryüzüne akıttı. Sen sağ ol, Beyrek öldü. Son sözü de, Am Kazan, kanımı Aruz'a koymasın. Yoksa ahirette iki elim yakasında olur, oldu, demişler. Salur Kazan, Beyrek'in kara haberini alınca odasına çekilmiş. Mendilini eline alıp hüngür hüngür ağlamış. Buradan yedi gün, yedi gece hiç çıkmamış. Beyler toplanıp divana gelmişler. Kara göne, kılbaş var. Ağama söyle, divana gelsin, demiş. Kılbaş varıp Salur Kazan'ın odasına girmiş, Am Kazan, ağlamakla bir yere varılmaz. Senin yüzünden bir yiğidimiz aramızdan ayrıldı. Üstelik öcünü sana ısmarlamış. Gidip kanını namert Aruz'dan alalım, deyince Kazan Bey dışarı çıkmış. Bütün beyler at binmiş, kılıç kuşanmışlar. Borular çalınıp davullar dövülmüş. Gece gündüz demeden Aruz Koca'nın üzerine at sürmüşler. İç Oğuzların geldiğini duyunca dış Oğuz beyleri de at binip kılıç kuşanmışlar. Borular çalınıp davullar dövülmüş. Askerini alan meydana çıkmış. İç Oğuzlar, dış Oğuzlar karşı karşıya, göğüs göğüse gelmişler. Aruz Koca ileri çıkıp, benim hasmım Kazan olsun demiş. Emen üç adım ileri çıkıp, benim hasmım ters uzamış olsun demiş. Alp Rüstem üç adım ileri çıkıp, benim hasmım Ense Koca oğlu Okçu olsun demiş. Dış Oğuz beyleri iç Oğuzlardan birer hasım dilemişler. Alaylar bağlanmış. Ordular dizilmiş. Borular çalınmış. Davulbazlar dövülmüş. Kazan ordunun başına geçmiş. Aruz Koca'ya meydan okumuş, bire namert. Sen benim hasmımsın. Sen gel beri. Hile ile adam nasıl öldürülürmüş göstereyim sana, deyip orta yere çıkmış. Aruz Koca, kılıcını sıyırmış. Atını dört nala kaldırmış. Hışımla Salur Kazan'ın üzerine gelmiş. Salur Kazan, mızrağını eline almış. Kalkanını başına tutmuş. Yağız atını dört nala kaldırmış. Aruz dayısının üstüne varmış. Yan yana geldiklerinde Aruz Koca, Kazan'a bir kılıç çalmış. Ama zerre kadar kestiremeden öte tarafa geçmiş. Bir daha at çevirip birbirlerine karşı saldırmışlar.
Karşı karşıya geldiklerinde Salur Kazan, altmış tutamlık mızrağını koltuğunun altına almış, şurası Aruz'un göğsüdür deyip mızrağını saplamış. altmış tutamlık mızrak, şimşek gibi çakmış, Aruz'un göğsünü delip öte taraftan çıkmış. Aruz kocatının üstünden top gibi yuvarlanıp yere düşmüş. Kazan Bey, kardeşi Karagöne'ye işaret etmiş. Karagöne varıp Aruz kocanın kafasını kesmiş. Dış Oğuzlar hemen atlarından inmişler. Salur Kazan'ın elini öpmüşler. Ayağına kapanıp ondan af dilemişler. Kazan Bey, Beyrek'in kanını alınca dış Oğuz beylerini bağışlamış. Aruz'un evini ocağını yağmalatmış. Bey yiğitlere ganimet dağıtmış. Salur Kazan, Beyrek'in şerefine bir ziyafet vermiş. Yeşil düze, güzel çimene âlâ otağı kurdurmuş. Attan aygır, deveden buğra, koyundan koç kestirmiş. Lezzetli yemekler yaptırmış. Soğuk içecekler hazırlatmış. Beyler ile yemiş, içmiş. Dedem Korkut gelerek neşeli havalar çalmış. Gazi erenlerin başına ne geldiğini söylemiş, nerede anlattığım beyler. Dünya benim diyenler. Ecel aldı, yer gizledi. Fani dünya kime kaldı? Gelimli gidimli dünya, sonucu ölümlü dünya. Ölüm vakti geldiğinde Allah harı imandan ayırmasın. Aksakallı babanın mekanı cennet olsun. Ak perçemli annenin yeri Fatma ana yanı olsun. Kadir Mevla kimseyi namerde muhtaç eylemesin. İmin diyenlerin Allah yüzüne baksın. Ne günahınız varsa Muhammed Mustafa'nın yüzü suyu hürmetine bağışlasın. Hanım hey! Bir bölümün daha sonuna geldik, her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Videolarımızı faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler.